Efendim, çok az daha öne gelebilirsiniz.
Bir cümle ölmüşlerimizin ruhları için ahiret yolcusu kıymetli büyüğümüz merhum Deniz Arman Beyefendinin özellikle ruhu için, Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının da ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Efendim, Arman ailesini bu acılı ve kederli günlerinde yalnız bırakmayarak buraya kadar gelme zahmetinde bulunan siz saygıdeğer büyüklerimize, cenaze yakınları adına şükranlarımızı arz ediyoruz. Kalemiyle, fikirleriyle bu topluma ışık tutmuş ülkemizin sevilen, beğenilen değerli gazetecilerinden merhum Deniz Arman Beyefendi'ye Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Makamını, mekanını cennet eylesin. Bu dünya hayatında çekmiş olduğu sıkıntılarını, kederlerini, günahlarına kefaret eylesin. Bu vesileyle de Hepimize de bu ölüm tablolarından hakiki manada ibret alarak yaşayabilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin inşallah. Değerli cemaatimiz, ahiret yolcusu kıymetli büyüğümüz merhum Deniz Arman Beyefendi'yi bu son yolculuğuna tevdi ederken, sevdikleri, yakinen tanıyanları, bilenleri, dostları olarak hali hayatında, kemali sıhhatinde Allah'a, Resulullah'a iman etmiş, iyi bir insan, iyi bir komşu ve Müslüman bir beyefendi olduğuna şahitlik eder misiniz? Öyleyse dünya ve ahirete taalluk eden maddi manevi, insani, İslami komşuluk, akrabalık, hak ve hukukunuzu helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Allah rızası için canı gönülden helal ediniz. Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz bu güzel şahitlik ve helalliklerinizi yüce katında kabul eylesin. Deniz Arman Beyefendi büyüğümüze gani gani rahmet eylesin. Efendim cenazemiz Zincirlikuyu Aile Kabristanlığı'na defnedilecek inşallah, bilginiz olsun.
Otobüsümüz var mı acaba? Aracı mevcut mu bilginiz var mı? Otobüs var mı? Bilginiz var mı?
Yok yok, herkes kendi.
Yok yok.
Efendim ikindi namazı ile akşam namazı arasında bulunduğumuz Vişnezade Camii'nde Deniz Arman Beyefendi için Kur'an-ı Kerim tilaveti olacaktır. Bilgilerinize arz olunur. Buyurun cenaze namazı için hep beraber niyet ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya uyun hazır bulunan imama, er kişi niyetine. Cenaze namazında tekbirleri sessizce getirmeyi ihmal etmeyelim efendim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Acele etmeyin arkadaşlar. Şöyle kafayı bu tarafa çevirin. Çevir, panik yapmadan sakin bir şekilde. Gel abi. Emrah, yukarıya fazla kaldırmayın.
Deniz Arman'ın cenazesi ailesi, yakınları, meslektaşları ve dostları tarafından.